Şöyle bir şey var. sekiz Kasım tarihi çok öne çıktı. Video çok izlendi. iki buçuk milyon, üç milyona geldi.
Evet.
sekiz Kasım'da bir ay tutulması gerçekleşiyor. yirmi beş Ekim'de bir güneş tutulması gerçekleşiyor.
Evet.
Bu tarihlerde bizler e, zaten doğal afetler konusunda birçok şey görebiliyoruz. Ama bunun yanı sıra sekiz Kasım gibi tarihler ve sonrasındaki Aralık'taki e, ritüel tarih nedir bilmiyorum. E, ama bu tarihlerde insanlar ne yapsın yani? Hani evlerini mi korusun, kendilerini mi korusun? Orada bize bir reçete verir misin hocam? Yani bu sadece sekiz Kasım için değil, bundan sonrası için.
Abi kendi Abi zaten evlerimizin korumasını yöntemine yine birlikte bahsettik. Yine söylüyorum. Camlarımızı kapatmamız lazım. Taş evlerde kalmamız lazım. Şimdi ben çok basit bir örnek vereyim sevgili Türker Bey. Kadim Anadolu'da çamur evleri çamur ile sıvarlarken içine kaya tuzu katarlar. Bakın kaya tuzu. Biz yıllardır yapmış olduğumuz ocak ve orumçu araştırmalarında kaya tuzunun mahiyetine ve önemine çok dikkat ettik ve çok söyledik. Dedik ki kaya tuzunu hayatınızdan eksik etmeyin. Yani tansiyon hastasınız, kullanamıyorsunuz ama bir şekilde suyundan faydalanın. Yani bedeninizi deşarj edin. Negatif enerji deşarj edin. Şimdi kaya tuzu ile ilgili odalarına kaya tuzu bırakabilirler, böyle kaya tuzlu sular. Çünkü negatif enerjiyi çok ciddi derecede emer. Ama bunu mutlaka mutlaka taşlı bir toprağa dökmeleri lazım.
Mesela ay tutulması sırasında herhangi bir şey tavsiye ediyor musunuz?
Kehf suresi okumalarını tavsiye ediyorum hocam.
Kehf suresi.
Kehf suresi okumalarını tavsiye ediyorum. Ciddi derecede faydalarını görecekler. Hatta şöyle yapın Türker Bey.
Evet.
Mesela böyle çok elektromanyetik alanda kaldığımızda, çok elektromanyetik alanda kalıyoruz işimiz gereği. Ee, televizyoncusunuz, bilgisayar, telefon, tablet, sürekli takip etmeniz gereken haber akışları vesaire var. Bu ister istemez bizlerde bir elektromanyetik yoğunluk yapıyor. Doğru mu?
Evet, doğru, tabii tabii.
Tabii. Burada eğer biz sakin bir ortamda Kehf suresini bir kere okursak bedensel olarak rahatladığımızı hissedeceğiz. Burada ayet-i kerimenin zaten bir faydası var. Biz sadece bize bahsedilen faydanın arkasındaki hikmetleri görmek istiyoruz. İşte buradaki hikmetlerden bir tanesi de Seddi Zülkarneyn'den bahseder Kehf suresi. İşte Seddi Zülkarneyn'i biliyorsunuz zaten. Zülkarneyn Peygamber Aleyhisselam yapmış olduğu bir set. Elektromanyetik bir settir aslında. Ee, çok farklı bir konu. Çok uzun bir konu. Ama biz Kehf suresinin gerçekten bu konuda faydasını çok çok gördük. Evimize doğal tütsüler yapabiliriz. O rezonansları kırmak ve o rezonansları yakalamak için. Yine birlikte bahsetmiş olduğumuz göbek yağımıza, gül, göbek deliğimize, çok pardon çok özür dilerim, gül yağı uygulaması yapabiliriz. Çünkü gül yağı bizim rezonansımızı gerçekten çok yükseltir. Yani bu tarz e, doğal yöntemlerle kendimizi korumamız lazım.
Ama diyorsunuz ki camları kapatın.
Efendim?
Camlarınızı kapatın diyor. Camlarınızı kapatın diyorsunuz özellikle. Ve bir de keçe olayı var değil mi?
Abi camları Efendim?
Keçe olayı da var değil mi?
Hocam şimdi keçe olayı, keçe elektromanyetik dalgaları tamamıyla keser. Kesmese de yüzde doksan beşini engeller. yüzde beşlik kısım da bizim bedenimizin absorbe edebileceği bir aralıkta. Biz niye keçe diyoruz? Keçe doğal bir ürün. Peki şimdi bir cam için kurşun plaka almak neredeyse imkansız. Yani maddi olarak da imkansız. Herkesin karşılayabileceği bir meblağda değil. Fakat hatırlar mısınız Türker Bey? E, kalorifer peteklerimizin arkasına bir alüminyum folyolar koyarız biz.
Evet.
Isı dışarı gitmesin, içeride kalsın.
Evet.
Onları da kullanabiliriz camlarımızla alakalı. Yani bunda aslında biz kendi önlemimizi alacağız. Tedbirimizi alacağız. Takdiri Yüce Allah'a bırakacağız.
Peki mesela bu tarihlerde e, neler olabilir? sekiz Kasım, illaki sekiz Kasım ritüel tarihi diyorsunuz ama mesela birçok uzman sekiz Kasım sonrasına da dikkat, dikkat çekiyor.
Evet.
Ee, yani işte güneş tutulması peş peşe geldi, ay tutulması peş peşe geldi. Kasım ayının özellikle e, kötü geçeceğini söyleyen çok kişi var hocam. Neden böyle?
Şimdi sevgili Türker Bey, geçen yılda, geçtiğimiz yılda da Kasım ayı aslında e, yani Allah'ın kötü günü yoktur ama yapılan işte şeytani propagandalar ve şeytani çalışmalar bize bunları gösteriyor. Şimdi sekiz Kasım ve sonrasındaki e, süreçte e, bazı ritüeller var. Bu ritüellerden bir tanesini geçen yıldan bahsettik. Drake ve David Scott'un konseri. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında gerçekleşti. Yine geçtiğimiz yıl Kasım ayında e, Firavunların altın geçit töreni vardı. E, Luxor ve Karnak'tan yeni müzeye nakledildi. Yine burada Firavunlar tabi bu arada kayıp. Yine bir ritüel daha düşünebiliyorlar mı? Düşünüyorlar. Çünkü incelediğimizde bir ritüel daha yapmaları lazım bunlarla alakalı. İşte biz üç tane büyük firavunu dünyaya getirmek istiyoruz diyorlar. Aslında bedensel değil. E, onların zamanındaki şartları biz hayata geçirmek istiyoruz diyorlar. Na, nasıl şartlar? İşte e, kendilerini tövbe haşa Allah olarak, Tanrı olarak gösteriyorlar. Yine onlara kul ve köle olacak diyor bütün insanlık. Şimdi geçtiğimiz günlerde e, İngiltere'de bir haber vardı. E, haber sitesinde şöyle bir açıklama vardı. Bu sekiz Kasım'la ilgili dedi ki işte frekanssal bir saldırı, fakat dedi e, bununla alakalı diğer de canlı türlerine dikkat etmemiz lazım. Yani haberde bundan bahsedildi. Küçükbaş hayvanlar, büyükbaş hayvanlar, bunlara da dikkat edilmesi lazım. Bunların da dedi bir şekilde korunması lazım. Yani bu makaleyi yazan da e, bu konularda gerçekten uzman, benim takip ettiğim, e, fikrine, zikrine saygı duydum. Bir şahsiyettir kendisi. E, ben şey yaptım bu konuda, biraz daha araştırma yaptım sekiz Kasım'la ilgili. sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dörde kadar, yani altı günlük dilimde bizim dikkat etmemiz lazım. Yani dikkat etmemiz gereken konuları en başından beri söyleyeyim.
Bir dakika, kaç günlük dilimler söylediniz hocam? Tekrarlar mısınız?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört, yani altı günlük süreye
Ha, altı gün boyunca dikkat edin diyorsunuz sekiz Kasım'la beraber.
dikkat etmemiz lazım. Çünkü e, sayısal e, gematra kodlarında bu tarihlerin tamamıyla okültizmde ve ezoterizmde önemli bir yere sahip. E, onun için bu tarihlerde kendimizi, ailemizi, çocuklarımızı korumamız lazım. E, bunlar var olan sistemleri biz sadece deşifre etmek istiyoruz. Yani aslında maksadımız bu. Biz buradan kıymetli dostlar diyoruz ve geçtik. Burada şöyle tuzaklar var veya biz bu tuzakları öngörebiliyoruz. Burada işaretleri var. Tuzak işaretleri koymuşlar kendileri için. Buradan gitmeyin de yolumuzu şu şekilde çevirelim. Bizler kahin değiliz. Sadece ezoterizm, sembolizm ve e, Kabala'daki bazı kodları, bazı şifreleri çok uzunca zamandır araştıran, bu konuya emek vermiş, frekanslar konusunda kendimiz çapımızda araştırmalar yapan, bunların neler yapabileceğini öngörebil-, öngördüğümüz bir çalışma aslında bu. Ki
Ama bir yandan da yirmi dokuz Ekim tarihinde Güney Kore'deki izdiham e, belki de sekiz Kasım'da denem, yani sekiz Kasım'da denenmesi gereken şey belki de öne alınmıştır diyorsunuz. Yani yirmi beş Ekim sekiz Kasım tarihleri arasında oldu.
tabii tabii öyle de bir durum var. Tabii öyle de bir durum var. Çünkü çok deşifre oldu. Gerçekten çok deşifre oldu sekiz Kasım. Sadece ülkemizde değil. yirmi dokuz Ekim'deki belki sekiz Kasım ritüelini dokuz gün geri çektiler, on gün. Bu şekilde yaptılar. Böyle de bir şey var. Ee, ortada e, iddialar var.
Ya o görüntü mesela acı olan bir şey var hocam. Yani insanlar orada ambulanslara kaldırılıyor. Diğer kaldırımda görüntü çekmişler. Telefonla çekiyorlar Koreliler. Bir yandan da alkoller ellerinde, müzik çalıyor hala.
Evet.
Eğlence devam ediyor.
Evet.
Ya inanılmaz. İnsanlığın geldiği noktaya bakar mısın hocam? Yani bu reset attılar resmen beynimize herhalde.
Tabii hocam, zaten adamların bütün amacı gayesi bu. Reset atmak, bizim duygu manipülasyonlarımızı e, bastırmak. Yani biz toplumsal olarak hepimiz duygusal insanlarızdır. Yani böyle bir olayda biz tepkisiz kalamayız. Yani tepki mekanizmamız mutlaka vardır. En ufak bir şey olsa çevremizde, karşımızda biz gider buna yardım nasıl yapabiliriz, neler yapabiliriz ama insanların orada tepki mekanizması yok. Ben videoların çoğunu izledim oradaki. Özellikle o konser alanındaki paylaşılan videoların çoğunu izledim. Ee, gerçekten çok tepkisizler ve işin garip tarafı hepsine Türker Bey kalp masajı yapılıyor. Hepsine.
Evet.
Oradaki. Yani hepsine bir ani kalp durması meydana gelmiş. Ve bir iddia daha var. Ee, bu hatta Türkiye'deki haber ajanslarına da düştü. Orada bir grup konser başlamadan önce oradaki topluluğa şeker dağıtıyor. Şeker dağıtımıyla ilgili de bir problem var. Yani tabii bir şeker dağıtılıyor.
Allah Allah.
İşte e, Cadılar Bayramımıza hoş geldiniz. Halal olun. İşte şeker ikramımız vesaire gibi.
Ama tam da Cadılar Bayramı'nda olması büyük mesaj yani.
Ağzınız tatlı olsun ama
Tam ritüel mevzusu Cadılar Bayramı'nda bunun yaşanıyor olması enteresan. Öyle sıradan bir gün değil.
Değil, kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Bu konuyla alakalı yine ipuçları yakaladığımızda birlikte paylaşırız. Ama ben bir şeyle dikkat etmek istiyorum ve bunu bir sitem olarak algılayabilirler. Ama benim bir kardeşler olarak uyarı yapmam lazım. Maalesef bizim ülkemizde de bazı okullarda, özellikle özel okullarda Cadılar Bayramı ile alakalı işte öğretmenlerin siyah kıyafet giymesi, bununla ilgili araştırma yaptırması, bunu farklı şekilde sevdirilme çalışmaları var. Birçok alışveriş merkezinde Cadılar,
Gördüm hocam, evet maalesef okullara kadar inmiş.
yani e, Cadılar Bayramı ile alakalı bazı alışveriş merkezlerinde bunu sevdirme politikaları var. Bu beni gerçekten üzüyor. Çünkü e, bizim ülkemizde, kadim Anadolu'da e, bu coğrafyadaki insanlara yabancı bir olgu, ters bir olgu. Fakat biz eğer çocuklarımızı bundan koruyamaz isek, çocuklarımıza biz bunu elimizle aşılatır isek, gelecekte yaşayacağımız sıkıntılardan şikayet etmememiz gerekir Türker Bey. Çünkü okullara kadar indi. Bu gerçekten üzücü bir durum. Ben çok üzülüyorum. Ya biz bunu yapacağımıza kadim Anadolu ile ilgili şeylerimizi paylaşalım. İstanbul'un fethini yayalım. Ya birçok olgu var. Kurtuluş Savaşı'nı anlatalım ya. Kendi öz tarihimizi anlatalım. Ya zor bir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim sevgili Türker Bey.
Uyarılarınızı inşallah e, güzel yerlere ulaşmıştır. Çünkü bu konuda gerçekten e, özveriyle çalışıyorsunuz. Frekanslar konusunu belki de Türkiye'de anlatan böyle birkaç kişiden birisiniz. En önünde siz geliyorsunuz. O yüzden teşekkür ediyoruz hocam.
Allah. Hocam biz teşekkür ederiz. Ee, birlikte canlı yayında e, Schumann rezonans frekanslarını anlattık elimizin geldiğince, dilimizin döndüğünce. Ve işin garip tarafı ondan sonra sekiz Kasım olayı patladı ülkemizde. Güzel bir şey, gurur verici.
Çakmalar biraz türedi hocam. Çakmalar türedi. Birdenbire bu mevzuyu alıp kopyaladılar aynısını. Onlar da gözümüzden kaçmadı.
<laughs> Aynen. Kaçmadı, kaçmadı. Sevgili Türker Bey, teşekkür ederim.
Eyvallah hocam. Çok sağ olun. Biz teşekkür ettik.
Bizden kıymetli izleyicilerimize selamlar, saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Eyvallah. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Abone olmayı unutmayın efendim. Mutlaka abone olun. Çünkü yedi yüz bine doğru beraber yürüyoruz. Katıl butonu da açık. Katıl butonuna destek olabilirsiniz. Ne kadar çok like ederseniz video o kadar çok öne çıkıyor. Trendlere girer belki de desteklerinizle. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.